İyi günler sevgili izleyiciler. Yine geldik hafta başına. Evet, bugün e, pazartesi, ilk haftanın ilk konuşmasını sizlerle e, yapmaya çalışıyorum. Şimdi e, tabii korona ile yatıp korona ile kalkıyoruz. İşte yasaklar, altmış beş yaş üstüne sokağa çıkma yasağı, yine uygulamalar, her şey alt üst oldu. Şimdi bunların üzerine konuşuyoruz, yazıyoruz, her gün e, devam ediyoruz. Ama bugün bu sohbetimde e, size başka bir konudan söz etmek istiyorum. E, kendi e, gözümle ve sizlerden de aldığım bazı izlenimlerle e, önce yakın, daha sonra da uzak geleceğin nasıl olabileceği konusunda bazı e, görüşlerim, saptamalarım var. E, bence bunlar önemli çünkü e, çok açık bir şey. Her şey çok değişecek. Şimdi bu tabii klasik bir söz. Her şey değişecek, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Bunu herkes biliyor. Ama nasıl, neye evrilecek? Bakın, e, ben e, görünüşte güzel ya da herkesin kendini mutlu hissettiği ama çok baskıcı, çok faşist dönemlerin geleceği kuşkusunu taşıyorum. Neden olacak bu? Çünkü sonuçta hepimiz insanız, hepimizin bazı egoları var, bazı beklentileri var, hayattan beklentileri var ve yaşama içgüdüsü var. İnsanda en yok edilemeyen unsur yaşama içgüdüsü. Diğer bütün canlılarda olan bir şey var. Yani öyle anlar geliyor ki görüyorsunuz doğadaki bütün canlılar, bitkisinden hayvanına ve tabii insanına inanılmaz bir mücadele veriyorlar. Canlı olan hiçbir şey teslim olmuyor aslında. Mutlaka direniyor. Burada daha güçlüyseniz, daha e, e, iyi koşullardaysanız bu direnme gücünüz hem artıyor ya da sizi koruyor ve refaha kavuşabiliyorsunuz. Şimdi toplumların yaşamına baktığımız zaman geçmişten bugüne değişik evreler var, değil mi? Yani ilk insan, daha doğrusu ilk insandan sonra ilk tanrıların ortaya çıkmaya başladığı dönemlere gidelim. Yani ilk çağ insanları, gördükleri her şeyden korkan ve belki o gün itibariyle bir inanç sistemi oluşturmadan ama bu korktuklarına bir yerde tapan insanlardan ve onların yarattığı pagan dinlerinden geldik bugünlere. Pagan dinleri aslında çok e, mantıksız falan da değildi. Çünkü o günün koşullarında eğer birileri gelip de size bazı e, mesajları vermezse, bazı bilgileri aktarmazsa o zaman insanlar yaşadıklarıyla, gördükleriyle kanaat edecekler. Kendilerine göre bir kanaat elde edecekler ve buna göre de yaşayacaklar. İşte rüzgara tapmadan ateşe tapmaya, yıldırımdan efendim güneşe tapmaya kadar Binlerce yıl içinde değişik sistemler yaşadı bu insanoğlu. Daha sonra işte tek tanrılı görüşler öne çıktı ve en sonunda da işte peygamberlerin getirdiği kitaplarla birlikte bugün toplumun, dünyanın önemli bir bölümü, yarıya yakını daha doğrusu, tek tanrılı ve kitaplı dinlerle devam ediyor. Diğerlerinin de kendilerine göre çeşitli dinleri var. Ve tabii bu akımlarla birlikte sosyal yaşam, özellikle kentleşmeyle birlikte oluşan sosyal yaşam ve yönetim biçimleri de oluştu. İşte bugüne geldiğimizde en üstün olarak demokrasiyi görüyoruz. Peki nereden geldik? İşte ilk kabile şeflerinden, daha doğrusu mağara başkanları ya da şeflerinden, daha sonra işte kabile şefleri, daha sonra işte derebeyleri, küçük krallar, krallar, imparatorlar ve işte en sonunda da e, demokratik sistem. Şimdi şu gerçeği görmezden gelemeyiz. Demokrasi, hukuk ve e, insan hakları e, anlayışları e, toplumun aldığı iyi eğitimle e, ve yaşam biçimiyle doğru orantılı. Bugün dünyaya bakarsak diktatörlükle yönetilen ülkeler bile artık demokrasiden söz ediyor. Yani Suudi Arabistan'a gidiyorsunuz, krallık var orada ama işte bir parlamento, bir hükümet, işte halkın belki bir takım bölgelere, yerlere seçimle gelmesi sonucu orada da demokrasiden bahsediliyor. Finlandiya'da da demokrasi var, Amerika'da da var, Türkiye'de de var. Ancak son yıllarda şöyle bir e, yeni anlayış oluşmaya başladı. Biz demokrasiyi e, hakkıyla yerine getiriyor muyuz? Demokrasi gerçekten şu an bilinen yönetim biçimlerinin en iyisi belki ama hakikaten en iyi sonuçları veriyor mu? Ya da demokrasi niteliği öne çıkarabiliyor mu? İşte zaten kaygı, kuşku buradan kaynaklanıyor. Şimdi İkinci Dünya Savaşı ile birlikte aslında büyük savaşlar dönemi kapanmış gibi gözüküyor. Onun yerine ne oluyor? Bölgesel savaşlar ve vesayet savaşları var. Şimdi bu koşullar altında e, demokrasinin gelişmesi, hukuk sisteminin oturması, insan hakları konuları da farklı e, yerlere doğru kaymaya başladı. Ve e, şöyle bir durumla karşı karşıyayız. Demokrasi aslında e, bir toplumu daha ileri götürecek, bir devleti, bir ülkeyi büyütecek, e, bilimde, sanatta, kültürde, edebiyatta, her alanda ileri götürecek bir unsur olmaktan çıkarak sayısı fazla olanların ülke yönetimine hakim olduğu ve onların borusunun öttürüldüğü bir dönem olmaya başladı. Nitelik gitmeye başladı. Şimdi bakın, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra oluşan demokratik ülkelerde şöyle bir, Türkiye'de bunun içinde şöyle bir görüş hakimdi aslında ya da yaşam şöyle oluşuyordu, demokratik yaşam.
Öyle ya da böyle kurulmuş olan partiler olabilecek en nitelikli insanlarını sahaya sürüyorlar. Böylelikle e, çoklu seçime giden vatandaş aslında e, daha nitelikli, daha iyi, birbirinden e, çeşitli farkları olan ama hani daha nitelikli kendine göre, daha nitelikli, daha iyi, daha becerikli, daha efendim kapsamlı e, insanlar arasından bir seçim yapıyordu. Bunların iyileri vardı, kötüleri vardı ama sonuçta e, seçimle iş başına gelenler ve devlet çarkını ele geçirenler e, toplumun diğer kesimlerine göre daha nitelikli, daha iş bilen insanlardan oluşabiliyordu. Fakat fakat işte kapitalizmin çok egemen olması, e, çıkar e, savaşlarının içeride daha büyümesi sonucu aslında nitelikli olan insanların da bu hevese kapılmaları sonucu tabii pek çok olumsuzluklar falan yaşandı. Ancak gelişen dünyada ve sınırların giderek kalkması ve özgürlüğün, daha doğrusu bilgiye ulaşma özgürlüğünün e, alabildiğine genişlediği bir ortamda e, yeni akımlar ortaya çıkmaya başladı. Bu işte hani demokrasiyi nitelik, bir niteliğin ülke yönetimine, daha nitelikli olanların ülke yönetimine getirilmesi sisteminden çıkardı. Kimin sayısı daha fazlaysa halka kim daha fazla işte dönem dönem dokunan, yaklaşan, anlayan gibi tanımlar yaptık. Onlar arttıkça efendim e, sayısal olarak e, sayı, e, güçlenen bu sefer kendi temsilcilerini daha çok göndermeye başladı ve bu giderek giderek bizde ve bütün başka ülkelerde de, pek çok ülkede, hepsi değil ama e, sayısal gücü elinde tutanların daha niteliksiz kendi içlerinden çıktığı için daha niteliksiz olanları tercih etti ve onların boyunduruğuna girmeye de gönüllü olarak razı oldukları bir sisteme geçti. Bu bir kenarda bunu tutalım. İkinci olay e, kentleşme, sanayileşme, e, kapitalizmin azgın bir şekilde bütün ülkeleri kapsaması sonucu e, başka farklı e, olgular da yaşamaya başladık. Bunun en başında gelen neydi mesela? Terör. Terör doğal olarak bu azgın kapitalizmin iyice azgınlaştığı, e, kentleşmenin çok büyüdüğü, göçlerin çok arttığı dönemde daha çok ortaya çıkıyor. Çünkü kalabalıklaştıkça bundan yararlanmak isteyenler ve bundan bir şekilde bunu istismar etmek isteyenlerin de olması sonuçta terör olgusuyla karşı karşıya kaldık. Bu efendim işte hakların aranmasıydı, inançların korunmasıydı, e, haksızlığa karşı çıkmaktı gibi e, pek çok faktör. Fakat sonuçta terör, masum insanların da ölümü. Sonuçta nereye geldik? Bakın dikkatinizi herhalde hepinizi çekiyor. Güvenlik ön plana geçti. Ve pek çok ülkede bugün batılı özellikle ülkelerde Demokrasi ve hukuk belli amaçlarla ve belli anlarda geri planda bırakılabilir anlayışı hakim oldu. Örneğin bundan on sene önce ister terörist, ister katil, ister cani ne olursa olsun bir kişinin kendi ülkelerindeki anayasa ve yasalara rağmen daha fazla mesela gözaltında tutulması halinde insanlar ayaklanabiliyordu. Parlamentolar karışıyordu, hatta sokak gösterileri bile oluyordu. Ne münasebet, insan hakları var, demokrasi var, özgürlüklerimiz var, hukuk sistemi yapamazsınız deniyordu. Fakat bugün bakın en hani demokrasinin en ileri olduğu söylenen ülkelerde bile terörle ilgili bir takım soruşturmalarda gözaltı süreleri doksan güne kadar. Normal bir insanı yirmi dört saat bile e, gözaltında tutamazken doksan güne çıktı ve demokrasiye çok bağlı olduğunu söyleyen toplumlar bunu hazmettiler ve gönüllü olarak da savunuyorlar. Bugün artık insanların evine izin almadan girilmesi, yol ortasında durdurulup üst baş aramaları, hüviyet kontrolü yapılması, efendim e, bir şüphe halinde derhal hakkında soruşturmalar açılıp e, ifadeye çağrılmaları son derece normal sayılıyor. Çünkü toplumun beynine şu sokuldu. Güvenliğin önemli. Sen bir şey yapmıyor olabilirsin ama yapanları da başka türlü ayıklayamıyoruz. O halde ses etme. Ve bugün pek çok insan gönüllü olarak bütün e, gizli bilgilerinin birileri tarafından incelenmesini, dinlenmesini, izlenmesini, evinin aranmasını, üstünün başının aranmasını, gerekirse uzun uzun ifade verilmesini kabullenmiş durumda. Çünkü diyor ki benim bir şeyim yok, güvenliğim önce geliyor. Bakın şimdi bir konu daha önümüzde. Sağlık. Sağlığım söz konusu. Eğer sağlığım söz konusuysa ben e, ölümle burun burunaysam ve yapılan bir takım e, işlemler sonucu ben hayatımı kaybedeceksem o halde bazı haklarımdan vazgeçebilirim. Şimdi yeni bir akım, yeni bir şey gelecek. Şimdi bu da ikinci şey. Şimdi ilk önce anlattığım niteliksiz olanların iş başına gelmesiyle insanların gönüllü olarak pek çok haklarından, haklarından, hukukundan, demokrasiden vazgeçme ya da benim için uygulansın başkaları için uygulanmasına gerek yok aşamasına gelmeleri. Hadi şimdi birleştirelim. Bakın nasıl bir dünya geliyor. Birincisi, başta Türkiye olmak üzere artık benim sayım daha fazla, o halde ben canım kimi istiyorsa onu seçerim anlayışı bir vadede yok olacak. Özellikle inanca ya da bir takım ideolojilere dayalı yönetim biçimleri ki bunlar zaten e, sayısal üstünlükten e, yararlanarak üste çıkabiliyorlar. Bunlar törpülenecek. Yani artık insanlar şunu gördüler. Bugün Türkiye'de bir iktidar var. Tamam, inanan, efendim ne bileyim işte böyle bir takım duygulara kendini kaptıran, milliyetçi zanneden, dindar zanneden, işte ülke çıkarları filan zanneden insanlar daha niteliksiz insanları belki seçtiler ama şimdi onlar da çok farkına varıyorlar ki bu niteliksizlik sonucu yıkım olmaya başlıyor. Dünya da bunu gördü.
Bakın bugün İtalya'da, İngiltere'de, Amerika'da yönetimler bahsettiğim şekilde oluştu. Yani daha niteliksiz insanlar sayısal çoğunluğu çeşitli şekillerde ele geçirip iktidara geliyorlar. Bu dönem biter. Bu dönem bittiği zaman ama başka bir şeyle karşılaşacağız. Daha nitelikli, daha çaplı, daha becerikli insanlar iktidara gelecekler ama bu sefer de düzeni korumak için ağır baskıcı bir sistem uygulayacaklar. Şimdi bunu tabii daha çok tartışacağız. Ben biraz daha üst, üzerinden geçerek bir manzarayı ortaya koymaya çalışıyorum. Bakın şöyle bir durumla karşılaşacağız. İnsanlar belli ki bu olay şunu gösterdi, koronavirüs olayı. Bir virüs bütün insanların canını okuyabiliyor. Zengin, fakir, kadın, erkek. Milliyetine göre, ırkına göre ayırmıyor. Dinine göre, inancına göre, efendim mezhebine göre, tarikatına göre ayırmıyor. Girdiği zaman herkesi vuruyor. O halde şunu gördük. Hepimiz aslında eşitiz. O halde yeni kurulacak düzenler geniş bir toplum kesimini eşit hale getirecek. Çok eşit yaşanacak ve insanlar bundan mutlu olacaklar. Eski bir takım alışkanlıklarla rekabet ortamını havada kaldırıp bu rekabeti tamamen yönetici kadronun, yönetici kesimin eline bırakılacak. Geri kalan kesim belki çok nitelikli olmayan ama eşit kazanan, bununla da mutlu yaşayan, bir takım özlemlerini kazancıyla yerine getirebilen bir tür e, ütopik komünizm gibi yani. Eşitiz. İhtiyaçlarımız karşılanıyor ve fazla bir şeyimiz yok. Herkes tatil yapabiliyor. Herkes efendim e, güzel şeyler, yani sunulanın iyilerini yiyor. Zaten iyiler sunuluyor. Ya da standart bir şey sunuyor. Her şey standartlaşıyor. Bunun üstüne çıkan bir yönetim biçimi. Baskıyı kuruyorlar. İnsanlar kendi gönüllülükleriyle, kendi rızalarıyla bu düzene evet diyebilirler. Ve ondan sonra demokrasi de, hukuk sistemi de çok farklı bir hale gelir. Ülkeler önce kendi içlerinde belki böyle yaşayacaklar. Kendi devletlerini böyle kuracaklar. Ama sonra giderek devletler de bir şekilde parçalanacak ya da büyüyecek. Daha yukarıda, daha büyük otoriteler tamamen eşitlenmiş toplumları yönetmeye başlayacaklar. Şimdi bu iyi bir şey, kötü bir şey gibi söylemek istemiyorum. O konuda yorum yapmıyorum çünkü yaşamadan görmeyeceğiz. Ama şu kesin, artık bir, ayrımcı politikalar bitecek. İki, niteliksiz kadroların önemli noktalarda seçim kazandık, demokrasi var, hukuk var diyerek gelme fırsatlarının önü kapanacak. İnsanlar belki daha eşit ama bugüne oranla daha sade, daha standart bir hayat yaşayacaklar. Benim gördüğüm bu. Bilmiyorum. Önümüzdeki günlerde bunlar çok daha değişecektir belki. Ama şu gerçek, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Alışkanlıklarımızın çoğundan vazgeçeceğiz. Benim e, Endişem ve korkum daha faşist, daha baskıcı rejimlere geçmemizdir ama geçsek bile söylüyorum, bu böyle birilerinin güç gösterisiyle değil, belki de hepimizin ortak kararıyla. Yaşayalım, güvenli altında olalım, sağlığımız iyi olsun, karnımız doysun, standart yaşamayı ben talep ediyorum diyebilir toplumlar, hepimiz. Evet, bunları daha çok konuşacağız. Bugün böyle belki biraz hafif fantastik gibi oldu ama e, önümüzdeki günlerde bunlar daha derli toplu olarak zihinlerimizde yer edecektir herhalde. Hepinize iyilikler diliyorum. Hoşça kalın.